Ben ölünce toprağım kır çiçeklerinden olmalı. Yol üstü başımda kavaklar esmeli, içli bir ezgi okşamalı çiçeklerimi. Yelin sihirli elleri ve göremeden ölürsem seni, gelirsen eğer bulmalısın beni, üstüne sinen leylak kokusu sızlatmalı toprak altındaki burun direğimi. Ve bulursan bir demet gelincik bırakmalısın tam göğsümün üstüne. Söz, ben hissederim hepsini. Ben ölürsem nergisler ve mayıs çiçekleri de bitsin isterim. Çevrelesin toprağım bahardan bir çerçeve gibi. Çocukluğum ve ilk gençliğimin papatya tacı takılı hali olsun çerçevenin biçimi. Ben ölürsem devam etsin isterim ne varsa sevdiğim. İnsan, yaşam, durum, olay hepsi. Dönecek çünkü dünya ve akacak zaman keyfince. Ben ölürsem bil ki yine seveceğim seni ve sen yaşamalısın ben ölmemişim gibi. Ben ölürsem bahar olsun isterim, beyazın en renkli mevsimi ve doğduğum ay Mayıs olursa değme o zaman, olurum kucaklarım ölümün soğuk tenini. Ben ölünce toprağım kır çiçeklerinden olsun. Yol üstü gelip geçtikçe göreyim sevdiklerimi. Sevgi Erol Öcal, on beş Ocak yirmi iki.